Herkese selam, ben Yagiz Derolur. Bu videoda yine bir ürün inceleyeceğiz. Aslında daha önce gördüğünüz ürünler bunlar. E, fakat sözünü vermiştim. E, belli bir kullanımdan sonra size e, değerlendirmemi yapacağım diye. Elimde iki tane ayakkabı var. Evotex'in üretmiş olduğu. Birisi Spark, birisi de Trapper. Aslında iki modelde e, birbiriyle aynı işlevi götürebilecek seviyede. Fakat gördüğünüz gibi birisi bot, birisi e, trekking, yürüyüş ayakkabısı tarzında. Bilek boyunu da zaten görüyorsunuz. Ben genelde spor ayakkabısı olarak yine e, trekking ayakkabıları kullanıyorum. Şehirde kullanım için de gerçekten güzel bir tarzı var. İndirimdeyken bulmuştum. O gün de söylediğim gibi gerçekten keyifli, güzel, esnek ürünler. O yüzden ayağı çok fazla rahatsız etmiyor. Yani bazı yani bazı outdoor ayakkabıları var mesela. Verdiğiniz bütçeye karşılık size taş gibi bir ayakkabı bırakıyor açıkçası. Ee, ve hareket ettiremiyorsunuz ayağınızı. Yani hani aşağı inişlerde, yukarı çıkışlarda o ayağınızın esnekliğini size e, kazandırmıyor ve ergonomik şekilde bir performans sağlamıyor açıkçası. Bu nedenle e, alıp denemek istedim ve memnun kaldığımı da söyleyebilirim. Yani çok kısa süreli kullanımlarda bulundum bu arada. Yani uzun uzun böyle faaliyetlerde bir performans değerlendirmesi yapmadım. Fakat kullandığım seviyeye bakacak olursanız yine e, ayakkabı hakkında oldukça şey söyleyebilecek e, konumdayım. Şimdi bu modeli niye seçtim? Kurumsal çalıştığım zamanlarda yine ofislerde çok fazla e, bu tarz ayakkabı kullanıyordum. Fakat yine e, outdoor dokusundan tabii ki kopamıyorsunuz ama böyle bu tarzda bir e, ayakkabıyla, botla daha doğrusu, çok rahat bir şekilde bir toplantıya gidilebilir, resmi bir kıyafetin altına giyilebilir. Bu açıdan da düşünmek lazım e, ekipmanı alırken. Yani bir ekipmanı aldık, sadece bir alanda kullanacağız diye bir şey yok. Birçok alanda da kullanım sağlayabilecek bir dokusu var gördüğünüz gibi. Bilek üstünde olduğu için sizin herhangi bir arazi şartında yürüdüğünüzde o burkulmaları engelleyecek seviyede denilebilir. Çünkü ayağınızı soktuğunuzda kavramayı rahat bir şekilde yapıyor ve oynatmıyor açıkçası. Bir de tabii ki benim bunları tercih etme nedenlerimden biri, ben kırk yedi buçuk giyiyorum normalde diğer outdoor ürünlerinde. Bu ürünün kalıbı biraz daha büyük aslında. kırk altı numarası oldu çok rahat bir şekilde. Ee, siz de alırken tabii ki internetten artık her şeyi yapıyoruz ama mutlaka alacağınız ayakkabıyı, yani sahada kullanacağınız, araziye çıkacağınız ayakkabıyı mutlaka bir deneyin. Ondan sonra sipariş verin verecekseniz. Çünkü internette her zaman giydiğiniz numaralar sizin aynı şekilde e, işlevinizi sağlamayabilir. Bu nedenle kısa bir hemen ayakkabınızı nasıl seçeceğinize dair bir bilgi vereceğim. Şimdi şöyle düşünün.
Ayağınızın burnu tam yere getirecek şekilde ittirin. Yani burnunuzun aşağıya doğru inmesini sağlayın. Bir parmağınız rahat bir şekilde şu aralığa giriyorsa, yani ayakkabınızın dış tarafıyla ayağınızın son noktası arasında bir parmak giriyorsa bu sizin için sahada kullanıma uygun ayakkabı denilebilir. Çünkü siz hiçbir zaman sahadayken ne yapacaksınız? Sabit şekilde yürümeyeceksiniz. Bir asfaltta yürür gibi olmayacak. Çünkü engebeli yürüyeceksiniz. Bazı yerlerde aşağı doğru iniş yapacaksınız. Bazı yerlerde yukarı çıkış yapacaksınız. Ayağınız sürekli içeride bir oynama sağlayacak ister istemez. Eğer çok sıkı bir ayakkabı alırsanız, yani boyut olarak kendinize ya birebir ya da küçük ayakkabı alırsanız bu sefer tırnağınız uç tarafla birleştiği için tırnak batmaları başlayacaktır ya da deri kalkmaları başlayacaktır. Bunun önüne geçmek için bir parmak kuralı gerçekten güzel bir çözüm oluyor. Sizi rahatlatacak, hani büyük al seneye de giyersin gibi değil de e, tamamen sahada e, ayağınızı korumak amaçlı yapıyoruz. Ayağınızın şekli de önemli tabii ki. Herkesin ayağı aynı şekilde değil. İşte taraklı olanlar var, düz olanlar var. E, bu nedenle e, ayakkabıyı mutlaka ama mutlaka bir mağazada deneyin. Ondan sonra sipariş verin. Yani internetten direkt ayakkabı alışı yapmayın bence. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda Evolite'ın Spark ve Trapper modeli ayakkabılarını inceledik. Dediğim gibi kullanışlı ürünler. Çok fazla deneyim sahibi olmadım ürünler hakkında ama çok fazla geri dönüş geldiği için o hikayeden sonra hemencecik bir incelemesini yapmak istedim. Daha uzatmadım sezonu kaçmadan. Fiyatlarına göre güzel kaliteli ürünler denilebilir. Performans olarak sizi rahatlıkla doyurabilir diyeyim. Evet, görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Eğer bu videoyu beğendiyseniz yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda hangi ürünü incelememi istiyorsanız yorum kısmından dediğim gibi bana ulaşabilirsiniz. Doğayla kalın.